Şekil birde verilen içerisinde bir miktar su bulunan silindirik kap merkezinden geçen düşey eksen çevresinde şekil ikideki gibi görünüm alıncaya kadar ok yönünde döndürülürken açısal hız sürekli artırılıyor. Buna göre bardaktaki su şekil ikideki görünümü alıncaya kadar geçen süreçte bir iki üç niceliklerinden hangileri artar? Arkadaşlar hem mini konu anlatımı yapalım hem de sorumuzu çözmeye çalışalım. Arkadaşlar şekil birde tabii ki silindirik kap içinde belirli bir miktar M kadarlık bir su varmış ve arkadaşlar döndürülüyor. Döndürülünce şekil ikideki durumunu alıyor. Peki buna göre hangileri artar? Arkadaşlar biz ikinci yargıdan başlayalım. Sistemin dönme eksenine göre eylemsizlik torku. Arkadaşlar dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdiği dirence eylemsizlik torku ya da eylemsizlik momenti diyoruz. I ile gösterilir, skalerdir ve birimi de kilogram çarpı metrekaredir ve denklemi de I eylemsizlik torku M çarpı R kare bağıntısında bulunur. Tabii ki kütlenin dönme merkezine olan uzaklığı değiştikçe I'sı değişir. Şöyle K denilen bir katsayısı vardır. Peki şekil birden şekil ikiye gitse de içindeki kütle değişmiyor. Kütlemiz sabit, değişmez, aynı. Şekil ikide ve şekil birde dönme merkezine olan R yarıçapı değişmiyor. Sabit, o da aynı. Peki şekil ikide kütlenin kütle merkezine olan uzaklığı artıyor. Uzaklık arttıkça arkadaşlar dönme merkezine olan uzaklık artınca I değeri artar, yani K değeri artar. Tekrarlayalım arkadaşlar, döndürdükçe kütle merkezinin arkadaşlar kütle dönme merkezine uzaklaştığı için dönmeye karşı gösterdiği direnç olan I değeri artıyor. Aslında K değerinin artmasından dolayıdır. Peki I değeri artar, ikincisi için doğru diyebiliriz. Peki bir bardağın dönme kinetik enerjisi. Arkadaşlar dönen cisimlerin bir dönme kinetik enerjisi vardır. Dönme kinetik enerjinin denklemi bir bölü iki I çarpı W V'nin karesi kadardır. Peki döndürdükçe e, kütle dönme merkezine uzaklaştığı için I değeri artar. Yani dönmeye karşı gösterdiği direnç olan I değeri artar. Zaten açısal hız da sürekli artırıldığı için dönme kinetik enerjisi de artar. İkinci ifade de doğru. Peki su molekülleri etkeden merkezi kuvvet. Arkadaşlar merkezi kuvvet eşittir M çarpı W kare çarpı R'dir. Tabii ki içindeki suyun kütlesi sabit, değişmiyor. İçindeki R yarıçapı sabit, uzaklık değişmiyor. Yalnız açısal hız sürekli artırıldığı için e, merkezci kuvvet değeri de artar. Bu da doğru arkadaşlar. Cevap şıkkı bir, iki, üç E'dir.